Bu evliliğin sağladığı her bağı koparıyorum. Bu sahte bağımız artık sona erecek.
Nitya!
Abla, Saavi boğuluyor.
Saavi!
Nityam git!
Saavi, iyi misin kızım?
Seni son kez uyarmıştım. Rakşam'dan uzak durman gerekiyordu. Yoksa bedelini ödersin demiştim.
Ben gerçekten koskocaman bir aptalım. Tam onu ararken üzerinde Dhruv yazan bir kağıt buldum. Böyle bir tesadüf olamayacağı nedense aklıma gelmedi. Üzgünüm. Her şeye rağmen yine de Dhruv'u bulamadık.
Drew mu? Bu Drew Somani de kim ve neden arıyorsunuz?
Sen dışarı çık. Senin onunla hiçbir ilgin yok.
Yok ama merak ediyorum. Eğer ben olmasaydım Saavi seni tanımayacaktı. Rakşam Dalmia olduğunu bilmeyecekti.
Bence kendini bu kadar önemli görme Sona. Saavi kim olduğumu senden önce biliyordu.
Bize iyi biri gibi görünmeye çalışma ve hemen buradan dışarı çık. Git git.
Rishna. Saavi biliyor. Ama Dalmia ailesi henüz bilmiyor. Eğer biri onlara söylerse ne yapacaksın? Hay aksi. Merak etmeyin. Ben kimseye bir şey söylemeyeceğim. Hı?
Biliyorum. Söylersen aleyhindeki tüm kanıtları polise vereceğimi biliyorsun. Buna cesaret et de görelim. Seni hapislerde çürütürüm.
Yeter, yeter. Polise haber verirmiş. Kanıtları polise götürme tehditlerine son verir misin artık? Beni sürekli böyle tehdit etmenden çok sıkıldım. Kes artık, tamam mı? Şöyle yapalım. Bence hemen polisi arayın. Hadi hadi arayın. Hadi arasanıza. Peki. Onları ben arayayım en iyisi. Telefon. Rishna. Peki. Kendi telefonumu kullanayım. 100.
Alo, Uccan polis hattı.
O bence tam bir psikopat. Onu tehditle yola getiremeyiz. En iyisi sessizce gönderelim gitsin.
İkiniz de bana Drew hakkındaki gerçeği anlatabilirsiniz. Drew Somani kim mesela? Hemen susar ve buradan giderim.
Çok hilecisin Sonam. Dhruv denen bu kişi Shiv'in geçmişidir ve geleceğini mahveden biri. Onu kendinden uzak tuttu. Dhruv'u bulana kadar Shiv ailesinden uzak duracak.
Gerçeği öğrendin mi? Hı? Tatmin oldun mu? Artık gider misin Sonam? Rişna, gönder şunu.
Sana buraya bir daha gelmemeni söyleyeceğim ama sen utanmaz birisin. Çünkü yine bir gün buraya geleceğinden eminim. Burası şahsi odan değil. Lütfen buradan gidin.
Tamam. Teşekkür ederim.
Hadi.
Shivam'ın beni tekrar sevmesini sağlamanın ve ailesinin önünde onun masum olduğunu kanıtlamanın tek bir yolu var. Drew Somani. Onlar onu bulmadan ben bulmalıyım.
Hemu tatlım, gördün mü? Mutlu bir son nasıl da mahvoldu. Bu çok acınası bir durum.
Dimpi tatlım, aslında anlamadığım bir şey var. Savi bugün suya atlayıp boğulurken Nityam düşünmeden onu kurtardı. Yani bu çok tuhaf değil mi? Neden onu önemsedi? Dimpi tatlım, yoksa Nityam o kıza karşı kalbinde bir aşk taşıyor falan olmasın?
Yok daha neler. Sen olsan sen de kurtarırdın.
<laughs> Evet.
Eğer bugün Savi'nin yerinde sen ya da bir köpek olsaydı Nityam yine yardım ederdi. Bu aşk falan değil, bu Nityam'ın insanlığı. Zavallı Savi'ye bak. <laughs> O kadar şokta ki gözlerinden yaş bile gelmiyor.
Savi, hadi eve gidelim. Ben sana zerdeçallı süt yaptığım zaman iyi hissedersin. Gel yardım edeyim.
Hayır abla. Beni affet. Savi senin evine dönmeyecek. Savi kendi evine gelecek. Hanuman sokağına.
Nutan, sen ne diyorsun? Savi'nin yeri bizim yanımız. O her zaman bizimle birlikte yaşayıp benim yanımda kalacak.
Abla, kızımı istemeye geldiğinizde bu yüzden onu sana teslim ettim. Burada çok mutlu olacağını düşündüm. İçimden bir ses. Onun ailesi, onun sevdikleri her zaman yanında olacak dedi. Ama bugün olanlara tanık olup her şeyi duyduktan sonra bu bende bir şok etkisi yarattı abla.
Oğlunu ailemize katarak hepimizi onurlandırdın. Ama Nityam kızıma herkesin önünde hakaret ederek bizim gururumuzu iki paralık etti. Ben çok uzun süre sessiz kaldım. Sorun kızıma ettiği laflar değil, kendimize olan saygımız abla. Çünkü sen kızımın kayınvalidesisin. Ama abla ben artık sessiz kalamam. <laughs> Savi'nin daha fazla üzülmesine izin veremem. Ve bu yüzden bugün Savi'yi eve götürüyorum. Kendi evine, annesinin evine, Hanuman sokağına.
Lütfen böyle söyleme Nutan. Lütfen. Savi'yi götürme. Lütfen.
Bayan Uma. Bayan Uma. Lütfen Vedika ablayı evine götürün.
Vedika.
Hadi.
Hayır anne. Sen git. Ben eve geri dönmeyeceğim.
<laughs> Bak canım. Seni evine geri götürmem gerek ha? Hanuman mahallesine. Hadi gel.
Bay Dalmia'yı bu durumda yalnız bırakmak istemiyorum anne.
Ne saçmalıyorsun? Evliliğin hakkındaki gerçeği öğrendikten sonra tekrar ona geri dönmene izin vereceğimi mi sanıyorsun? Bak kızım, o aileyle ve Nityam'la eskiden bir bağın vardı. Çünkü onunla bir nikah kıymıştınız. O bağ siz evliyken güçlüydü. Ama bugün olanlar aranızdaki bütün bağları koparttı. Ve evliliğiniz sonlandırıldı. Nityam her şeye son verdi. Şimdi orada ne yapacaksın?
Anne, Bugün olanlara şahit olmanın senin için zor olduğunu biliyorum. Zaten kızını bu durumda gören her anne çok fazla üzülür. Ama anne, eğer o ailede değer verdiğim iki kişi olmasaydı bugün seninle eve gelebilirdim. Biri annem, diğeri ise Bay Dalmia.
Savi.
Ne birbirlerinden uzaklaşabiliyorlar, ne de artık birbirlerini anlayabiliyorlar. Şimdi bu durumda onları bırakıp nasıl seninle gelirim anne? Ve Bayan Dimpi. Dimpi tüm bunları kesinlikle kötü niyetle yapıyordu anne. Büyük bir komplo var. Başarılı olup aileyi parçalamasına izin veremem anne.
O aileye mi döneceksin? Herkes duydu. Kocan bile senden nefret ediyor. Ve bugün sana olan nefretini kanıtlamak için her şeyi yaptı.
Bay Dalmia'nın gözleri bugün öfkesi yüzünden kör oldu anne. Ama en azından içinde tuttuğu öfkeyi kusup rahatladı. Şimdi bir şeyden emin olmalıyım. Dışarı vurduğu öfke sevdiklerini ve ailesini yakmamalı.
Kaderinle gurur duyuyorum. Nityam gibi iyi bir hayat arkadaşı bulmuşsun ama şimdi duruma bakınca bir soru aklımı gerçekten çok fazla kurcalıyor. Şunu anlamıyorum. Evliliğinizi şanslı mı yoksa talihsiz mi saymalıyım?
Anne, sen git. Bir süre sonra ben de geleceğim. Bu evlilik bugün benim koparılan evlilik kolyem kadar zayıf değil. Bu Tanrı'nın bir isteğiydi. Bunu tek bir kişi değil, bütün aile çok fazla istedi. Zorluklara göğüs gereceğim ve üstelik bu evliliğin başarılı olması için elimden geleni yapacağım. Sen ister anla, ister anlama Bay Dalmia. Ama ben anlıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.